Burnunun ucuna inen bir gaga vuruşu ile çömelip ağlamaya başladı. Çıkardığı ses kuşa yettiği için o da kurtuluşu uçmakta buldu. Fakat yavru öğreniyordu. Küçük bulanık zihni yeniden bilinçsiz bir sınıflandırma daha yapmıştı. Canlı ve cansız şeyler vardı. Canlı şeylere dikkat etmeliydi. Cansız şeyler hep bir yerde kalıyordu fakat canlılar çevrede dolaşıyordu ve ne yapacakları belli olmuyordu. Onlardan umulmadık şeyler beklenirdi. Bunun için de hazırlıklı olmalıydı. Dikkatsizce çevreyi dolaştı. Ağaç ve çalıların arasına girdi. Uzakta sandığı bir dal biraz sonra burnuna çarpıyor ya da böğrünü çiziyordu. Cisimlerin dış görünüşleri de farklıydı. Bazen ileri doğru atıldığında burnunu bir yere çarpıyor, sık sık ayağa takılıp tökezliyordu. Sonra üstüne basınca ayağının altından kayan çakıl taşları vardı. Bunlardan cansız şeylerin kendi mağarası gibi sabit olmadıklarını, yine cansız küçük şeylerin büyük şeylerden daha kolay düşüp yuvarlandığını öğrendi. Fakat her geçirdiği kazaya karşılık bir şeyler öğreniyordu. Ne kadar çok yürürse o kadar iyi yürüyor, kendisini alıştırıyordu. Kasların hareketini ayarlamayı öğreniyor, fiziksel yeteneklerini tanıyor, cisimler arasındaki cisimlerle kendisi arasındaki uzaklığı ölçüyordu. Hayata yeni başlayan birisine göre daha şanslıydı. Bundan haberi olmamasına karşın avcı bir hayvan olarak doğmuştu. Dünyaya ilk çıktığı zaman tam mağara kapısının önünde bir etin üstüne basmıştı. Şaşkınlığı sırasında iyi gizlenmiş bir keklik yuvasına rastladı. Üstüne bastı, devrilmiş bir çam ağacının üstünden yürümeyi denedi. Çürümüş kabuk ayaklarının altında dağılınca dengesini kaybederek düştü ve küçük bir çalının yaprakları dalları arasındaki yedi keklik yavrusunun ortasına yığılıp kaldı. Yavrular gürültü yaptığı için önce onlardan korktu. Sonra onların çok küçük olduklarını anlayınca cesaretlendi. Yavrular kenara çekildi. Pençesini içlerinden birinin üstüne koydu. Hayvan çırpınmaya başladı. Bu ona zevk verdi. Kokladı, ağzına aldı. Hayvan çırpındığı için dili gıdıklanıyordu. Aynı anda acıktığını hissetti. Çeneleri kenetlendi. Kemikler çatırdadı, ılık bir kan ağzına yayıldı. Tadı güzeldi. Etti bu. Tıpkı annesinin verdiği gibiydi. Yalnız bu dişlerinin arasında canlı olduğu için daha da güzeldi. Böylece keklik yavrusunu yedi. Bütün yavruları bitirinceye kadar hiç durmadı.
Sonra tıpkı annesi gibi ağzını yüzünü yaladı ve çalının içinden çıkmak için emeklemeye başladı. Bu sırada bir tüy kasırgası ile karşılaştı. Bu saldırı ve kızgın kanat vuruşları karşısında şaşırdı. Körleşti. Başını pençeleri arasına gizleyerek kesik kesik bağırdı. Vuruşlar daha da arttı. Ana keklik öfke içindeydi. O zaman yavru sinirlendi. Hırlayarak pençe atarak doğruldu. Minik dişlerini kanatlardan birine geçirdi, kuvvetle çekip indirdi. Keklik ona karşı mücadele ediyor, serbest kanadı ile ona vuruyordu. Bu onun ilk savaşıydı. Bundan gurur duydu. Bilinmeyen şeyi tamamen unuttu. Artık hiçbir şeyden korkmuyordu. Mücadele ediyor, kendisine vuran canlı şeyi hırpalıyordu. Bu canlı şey etti. Onu öldürmek için büyük bir istek duyuyordu. Biraz önce yediği küçük canlılar gibi bu büyük canlıyı yok edecekti. Mutlu olduğunu bilemeyecek kadar meşguldü. Kendisi için yeni olan şeyler karşısında heyecanlanıyor, sevinçten coşuyordu. Bu duygu daha öncekilerden çok kuvvetliydi. Kanadı tutmaya devam ederek sımsıkı kenetlenmiş dişlerinin arasından hırladı. Keklik onu önce çalılıktan dışarı sürükleyip sonra yeniden çalının içine doğru çekmeye çalışınca o da onu buradan uzaklaştırmak istedi. Keklik durmadan haykırıyor ve tüyleri tıpkı birer kar tanesi gibi düşen serbest kanadıyla vurmaya devam ediyordu. Yavrunun duyduğu hırs müthişti. İçinde soyunun kavgacı damarları kabarmıştı. Farkında değildi ama yaşamak işte buydu. Dünyada varoluşun anlamını yavaş yavaş duyuyordu. Bir canlıyı öldürmesi, mücadele etmesi gerektiği için yapıyordu bunu. Var olduğunu kanıtlamaya çalışıyordu. Zaten bu da daha iyi bir şekilde yapılamazdı. Çünkü hayatta doğruya ancak bir şeyi en iyi şekilde yapmakla ulaşılabilirdi. Bir müddet sonra keklik mücadeleyi bıraktı. Yavru onu kanadından tutmaya devam etti. Yere yatıp birbirlerine baktılar. Korkutmak için vahşice hırladı. Keklik onun birçok maceralardan dolayı çok acıyan burnunu gagaladı. Acıyla geri çekildi ama kanadı tutmaya devam etti. Hayvan tekrar tekrar gagaladı. Bu sefer yavru ağlamaya başladı. Kanadı tuttuğunun farkında olmadığı için geri çekilip uzaklaşmak isterken kekliği de peşinden sürükledi. Çok acıyan burnuna yeniden gaga vuruşları indi. Sürekli mücadele onu perişan ettiğinden avını bıraktı ve kendisine yakışmayacak bir şekilde geri çekilip uzaklaştı. Dinlenmek için çalıların kenarındaki açıklık bir alanın karşı tarafına çekilip uzandı. Dili sarkmıştı. Göğsü inip kalkıyor ve hala acıyan burnu onu durmadan ağlatıyordu. Fakat yerinde yatarken ansızın korkunç bir şey olacağını hissetti.
Bilinmeyen şey bütün şiddetiyle üzerine saldırdı ve içgüdüsünün etkisiyle çalının altına büzüldü. O böyle yaparken yüzü sanki yelpazelendi. Kanatları olan kocaman bir vücut uğursuz bir şekilde sessizce üstünden geçti. Maviliklerden aşağı doğru inen çaylak onu görmemişti. Bu tehlikeyi atlatıp yattığı çalılıktan dehşetle dışarısını gözlerken, açıklık alanın öte tarafındaki ana keklik harap olan yuvasından kanat çırparak dışarı çıktı. Uğradığı felaketten dolayı gökyüzünün kanatlı canavarına karşı dikkat bile etmemişti. Fakat çaylağın hızla aşağı inip yerden biraz yukarıda uçarak pençelerini vücuduna batırdığı kekliğin tüyler ürpertici korkunç sesi ve çaylağın pençesindeki avla maviliklere doğru yükselmesi yavruya hem bir uyarma hem de bir ders oldu. Yavru sığınağından çıkıncaya kadar aradan uzun bir zaman geçti. Çok şey öğrenmişti. Canlı şeyler etten yapılmıştı. Yemesi güzeldi. Aynı şekilde epey büyük olan canlılar karşısındakinin canını yakabiliyordu. Keklik yavrusu gibi küçük şeyleri yiyip ana keklik gibi büyük canlılara dokunmamak daha iyiydi. Bununla beraber ana keklikle yeni bir mücadele yapmak için içinde küçük sinsi bir istek duydu. Ama çaylak onu alıp götürmüştü. Belki başka keklikler de vardı. Gidip bakacaktı. Derenin set set olmuş kıyısına indi. Daha önce hiç su görmemişti. Bastığı yer fena gözükmüyordu. Dış görünüşünde de bir acayiplik yoktu. Cesaretle adımını attı. Korkudan bağırarak bilinmeyen şeyin içine gitti. Soğuktu bu şey. Kesik kesik soluk aldı. Soluk alırken ciğerlerine hava yerine sular doldu. Boğulurken, ölürken duyulan acıyı hissetti. Bu ona ölümün ne olduğunu gösterdi. Ölüm hakkında hiçbir bilinçli bilgiye sahip değildi ama ormanın bütün hayvanları gibi ölüm diye bir şeyden içgüdüyle haberdardı.